Hangi ülkede ve hangi şehirde olduğumuzun bir önemi yok aslında. Sen neredeysen en güzel yer orası oluyordu çünkü. Dünyanın en kötü yeri bile sen adımını atar atmaz dünyanın en güzel yerine dönüşüyordu. Bu şehrin karanlıkta kalan tüm caddeleri sen gelince aydınlanıyordu. Sensiz bu şehri istemem. Ya sen ya seninle bu şehir. Sen yoksan koca şehir bomboş, tüm sokaklar ıssız, tüm kaldırımlar başıboş, çaresiz. Sen yoksan ne kuşlar uçar bu şehrin semalarında, ne de yağmurlar yağar bu şehrin üstüne. Sensiz ne Ankara'nın tadı var, ne de Ankara simidinin. Her şey boş, her yer boş. Kalabalıklar birer yalnızlığa dönüşüyor sensiz. Kızılay sokaklarında kimseler olmuyor. Bütün dükkanlar kapalı, otobüs durakları bomboş. Tunalı Hilmi'deki tüm kafeler sarhoş, başıboş. Bu şehre güneş doğuyorsa, bu şehirde sen varsın diye. Bu şehir her sabah yeniden hayat buluyorsa sen varsın diye. Yağmurlar yağıyorsa her sonbahar ve her bahar çiçekler yeniden açıyorsa senin varlığındır buna sebep. Bu şehirde attığım her adım sana doğru. Senin olduğun yön kutup yıldızı gibi bana. Bu şehirde olman öyle güzel ki. Bazen bir eylül rüzgarı esiyor, kokunu getiriyor bana. Bazen bir yağmur yağıyor ve aynı yağmurda ıslanıyoruz. Aynı ezan sesini aynı anda duyuyoruz ve aynı anda açıyoruz ellerimizi semaya. Bu şehrin her köşesinde sen varsın. Nereye baksam sen, nereye gitsem sen. Bu şehirde senin kokun var her yerde. Bu şehir gülüşün kadar güzel, ellerin kadar sıcak. Bazen alıp başımı gideyim diyorum bu şehirden seni de yanıma alarak. Bu şehir güzelse senin yüzünden. Sen varsan bu şehir Ankara. Sen yoksan bu şehir kapkara.